Bir gün bile size hizmet ettim demedim. Sağlık Bakanı'nın yaptığını gördünüz. Bir özürlüye yaptığını gördünüz. Ben sana burada iş verdim, nasıl konuşursun diyor.
Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili adayı Murat Yapıcı ve partililer Bolu merkeze bağlı Doğancılar Köyü'nü ziyaret etti.
Bak hadi hop.
Tarladan yeni gelmiş köylü bir çiftle dertleşen Yapıcı, patatesi ekiyorsun, para kazanabiliyor musun demesi üzerine köylü vatandaş, sattığımız ürünün parası hepsi masrafa gidiyor. Mazot ve gübreye ver, hepsi masraf. Çalış çalış ver. Bize bir şey kalmıyor. Borçları ödemek için ucuz sattık. Biraz para eder gibi oldu ama çiftçinin elinde patates kalmadı diyerek sıkıntılarını dile getirdi.
Yani patates ekiyorsun, gübre, su, emek.
Patates evet. Evet. Evet.
Ondan sonra
Ondan sonra masrafa hepsi.
Para yok. Hepsi masraf.
Sat masrafa ver.
Para suya ve mazota ve yere ve gübreye ve gübreler zaten 50 kar.
Mazot desen su gibi.
Mazot desen su gibi. Bir de şimdi incelttiler mazotları.
daha pahalı hale geldi.
Daha bağlı hale geldi.
Ha, çalış çalış ver.
Gezisinde bir vatandaşın engelli bir yakınının sağlık sorunlarını dile getirmesi üzerine Yapıcı, kimsenin bana borcu yok, ben vatana borcum olduğu için oy istemeye geldim. Bundan sonra borcum olduğu için de size hizmet etmeye talibim açıklamasında bulundu.
Maaşında bir artış mı oldu? Emeklinin maaşında bir değişiklik mi oldu? Yok. İşçinin, çiftçinin gelirinde düzelen bir şey mi oldu? Size yansıyan bir şey mi oldu? Yok. O zaman elimizi vicdanımıza koyacağız.
İşte bizim hiçbir şeyimiz yok. Bizim çocuğumuz bir iş bulsun.
Bak, elimizi vicdanımıza koyalım. Seçimler önemli. Oylarınız önemli. Bu oylarınızı dikkatli kullanın. Bana oy verin diye demiyor. Bak 9 yıla verdiniz. Değişen bir şey yok. O zaman bir şeyin değişmesi lazım. Demek ki bunlar hala çıraklık düzeyinde devam ediyorlar. O zaman hala usta olamadılarsa bırakın birileri gelsin. O zaman ampulü gevşetip değiştirelim. Yerine led ışığı 3 ileri koyalım. Her tarafı aydınlatsın. Yolunuzu, suyunuzu, çocuklarınızın geleceğini, terörü, her şeyi biz halledelim. Nasıl halledeceğimizi buraya yazdık. Kaynaklarını da yazdık. Biz gece gündüz demez çalışırız.
Genç bir vatandaşın hocam ilk oyum MHP'ye demesi Yapıcı ve partilileri memnun etti. Bütün köyü ev ev gezen partililer halkın kendilerine gösterdiği ilgiden çok memnun olduklarını beyan etti.
Ben şöyle yapayım. İlk oyun MHP'ye.
Sistem patronların sistemi. Evet. Bu sistem patronların sistemi. Devamlı şeye hizmet veren sistem. Yani zengin kesime hizmet veren sistem. Böyle bizim işçisiymiş, emeklisiymiş, hem asgari üretim hiç bunu hiç düşünen yok.